Alexander Sörloth işinden bir şey çıkmayacağına sonunda inanmaya başlayan sosyal medya hesapları bu kez de Fenerbahçeli taraftarları Artem Dovbyk ile oyalamaya karar verdi. Ukraynalı golcü, golle döndüğü Lecce maçında yeniden sakatlandı. Dovbyk'in kronikleşen sakatlık problemi transfer sürecinde sarı lacivertlilerin ciddi ciddi düşünmesi gereken bir engel. En iyi ihtimalle ay sonu Dovbyk, Lecce maçında yaşadığı sorunla birlikte Mayıs ayından bu yana aynı bölgeden 3. kas sakatlığını yaşadı. Daha önce Kasım ortasından Aralık sonuna kadar yaklaşık 50 gün sahalardan uzak kalan Ukraynalı golcü, yeni sakatlığı nedeniyle en iyi ihtimalle 25 Ocak tarihinde sahalara dönebilecek. Dovbyk'in bu sakatlıklarının sürekli tekrarlanmasının altında yatan temel neden, geçen sezonun sonunda yaşadığı ağır sakatlık. Geçen sezon biterken yaşadığı sakatlık nedeniyle yaz kampına tam anlamıyla dahil olamadı. Sağlık raporları çok önemli. Yaklaşık 2,5 ay sahalardan uzak kalan oyuncu, gerekli fiziksel yüklemeyi yapamadığı için kas yapısı sezon içi tempoyu kaldıramıyor iddiası var. AS Roma'da teknik direktör Gian Piero Gasperini ile yıldızı bir türlü barışmayan ve takımdan ayrılmaya sıcak bakan bir 89'luk golcü için Fenerbahçe'nin temasları olacak mı henüz bir haber yok. Ancak Sarı lacivertli yönetimin, oyuncunun kronikleşme eğilimi gösteren sakatlık geçmişi nedeniyle kapsamlı bir sağlık raporu talep edeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Bu arada Acun Ilıcalı'ya yakınlığı ile bilinen bir başka sosyal medya hesabından şu iddia geldi: Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri Artem Dovbyk listemizde değil diye açıklama yaptı.